Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Taşacak Bu Deniz'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi oldukça sevilen, oldukça fenomen bir diziye çevrildi. Herkes sahnelerini viral yaptı. Oyuncuların uyumu, kadro seçimi ve dizinin konusu çok beğenildi. İşte sizler için sevilen oyunculardan merak edilen kamera arkası set görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Taşacak Bu Deniz'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.